Bugün ağırlayacağımız konuğumuzu merak ettiniz. mylife Danışmanlık'tan ilişki uzmanı Profesör Doktor Sayın Ekrem Çulfa. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Evet hocam, izleyicilerimizin birçoğu sizi zaten tanıyorlar. Fakat biz bir kez de sizin dilinizden Profesör Doktor Sayın Ekrem Çulfa kimdir tanımak isteriz, tanışmak isteriz. Buyurun.
Ekrem Çulfa, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra e, psikoloji ve aile evlilik danışmanlığında uzmanlaşmış, psikoloji ve sosyoloji eğitimlerine sahip, aile evlilik danışmanlığı hem Amerika'dan hem Türkiye içi otoritelerden aile evlilik ilişki uzmanlığı belgesine sahip, sertifikalarına ve diplomalarına sahip bir uzman. Bu alanda yirmi beş yıldan fazla tecrübeye sahibim. elli binden fazla kişiye, aileye, onların çocuklarına yardımcı oldum. Yol gösterdim, rehberlik ettim. Bu şekilde işimiz, gücümüz danışmanlık bizim. Nasıl ki sizin programınız, <laughs> işiniz, gücünüz <laughs> işkolikleri ağırlamak, <laughs> değil mi?
Evet, şimdi yine bir işkoliği ağırlıyoruz aslında. Çünkü zamanınızın büyük bir bölümünü e, tamamen danışanlarınızla birlikte geçiriyorsunuz. Bunu çok iyi biliyoruz. Telefonlarınız dahi hiç susmuyor. Neredeyse yedi yirmi dört danışanlarınızın yanındasınız. Peki yorucu olmuyor mu hocam?
Yorucu oluyor ama biz onu şu, şu şekilde çözdük. Ailecek bu işin içindeyiz. Eşim de yaşam koçu, aile evlilik koçu. E, aynı zamanda psikoloji eğitimlerine sahip. Oğlum da geliyor, <laughs> psikolojik danışmanlığı bitiriyor. Kızım da hukuk danışmanlığı, danışanlarımızın ihtiyacı olur diye zaten öyle de kabiliyeti var. Müdürünün de e, tavsiye önerisiyle kendisine o şekilde demiş, senden iyi avukat olur. O da çok sevdi. Avukat olmak için şu anda lise bire geçiyor işte. E, gayret ediyor olacak.
Maşallah.
Ama bizde sorun yok. Yani mylife danışmanlık hangi uzmana, hangi danışanın ihtiyacı varsa, kısaca bizimki danışan danışman ilişkisi. Danışan bizden talep ediyor. Telefonla ulaşıyor. Hocam benim eşimle sorunum var. Ne yapabilirim? E, sorunu e, asistan hanımlar veya beyler dinledikten sonra call center görevlileri onu en doğru uzmana en kısa zamanda Bakırköy, Fatih, Kadıköy, Üsküdar gibi ve Ankara'daki gibi birçok merkezimize yönlendiriyor. Yani bizim püf noktamız her an hazırda bir danışan Her an danışanı ağırlamak için de her an hazırda bir danışman var ve o konuda en iyi tecrübeye sahip, en ekonomik ve en hızlı şartlarda, biliyorsunuz yani piyasanın şartlarını da göz önünde bulundurarak aynı zamanda örf, adet, inanç, değerlerimiz evrensel, ulusal ve uluslararası değerlere göre danışmanlık alıyorsunuz. Danışmanlığı bizzat veren uzmanlardan birisi de benim. Onları koordine ediyorum. Koordinatörlük görevimiz de var.
Evet.